Arkadaşlar merhaba. Geometri videolarıma üçgende açılarla devam ediyorum. Daha önceki videomda da söylediğim gibi 9. sınıfta problemlerden sonra üçgenlerle devam ediyor. EBA'da da bu şekilde ilerliyor. Aynı şekilde EBA'da izlediğiniz videolarda destek olacağını düşünerek çekiyorum bunları. Sonrasında aynı şekilde TYT, AYT konularında da bu konular zaten geometrinin en ana konuları arkadaşlar. Ara sınıflarda çokgenler, çember, daire vesaire konuları gören arkadaşlar için de bu konularda eksiği olunca üzerine yapmak sıkıntı oluyor. Lütfen eksiklerimizi gidererek konuları temelden hallederek devam etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi üçgenlerden bahsedeceğim. Üçgenlere artık başlıyorum. Daha önceki videomda temel kavramlardan ve doğruda açılardan bahsettim. Dediğim gibi ezber olsun istemiyorum. O yüzden temel kavramlardan bahsettim. Sonrasında doğruda açılardan bahsettim. Doğruda açılarla alakalı birkaç soru tarzını gösterdim arkadaşlar. Yine dediğim gibi soru videoları çekebilirim. Siz de bol soru çözüp sorularınızı atabilirsiniz. Üçgenlerle devam ediyorum arkadaşlar. Üçgende açılar. Nedir üçgen? Herhangi 3 tane nokta alıyorum ve bu noktaları doğru parçasıyla birleştiriyorum arkadaşlar. Burada A, B, C olarak köşelerini adlandıralım arkadaşlar. Şimdi alfa, beta ve teta açılarımız olsun. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Yani alfa artı beta artı teta eşittir 180'dir. Aynı şekilde bunların dış açılarına bakalım. Alfanın dış açısı A olsun. Beta'nın dış açısı B olsun. Teta'nın dış açısı C olsun arkadaşlar. Dış açıların toplamı da A artı B artı C de eşittir 360 derecedir. Yani üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Dış açıları toplamı 360 derecedir. Şu kısım üçgensel bölgenin iç kısmı, dışarıda kalan kısımlar ise üçgensel bölgenin dış kısmıdır arkadaşlar. Üçgen çeşitlerimiz vardır bizim. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Nedir üçgen çeşitlerimiz? Çeşitkenar üçgen vardır.
Kenar uzunlukları A olsun, B olsun, C olsun. A da B de C de birbirinden farklı olan uzunluklar ise arkadaşlar çeşit kenar çokgendir. Hiçbir kenar uzunluğu birbirine eşit olmayan çokgenlerdir. Yani A eşit değildir B'dir. A eşit değildir C'dir. B eşit değildir C'dir. Çeşit kenar üçgen olarak adlandırıyoruz. Dik üçgen vardır ki bir açısı 90 derecedir. Diğer açılar da iç açıları toplamını 180'e tamamlayabilmek için diğer açılar da 90'dan küçük olacağından dar açılardır arkadaşlar. Buraya alfa, buraya beta dersek alfa 90'dan küçüktür yani dar açıdır. Beta da 90 dereceden küçüktür yine. Ve alfa artı beta'nın toplamı 90 derecedir arkadaşlar. Buraya dik kenar, buraya dik kenar. 90'ın karşısına da dik üçgende hipotenüs deriz arkadaşlar. Bir sonraki dik üçgenler konusunda zaten bunlardan tekrar bahsedeceğiz. Dik üçgenin özelliklerinden bahsedeceğiz o zaman. Sonra arkadaşlar eşkenar üçgen var. Nedir eşkenar üçgen? Bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olan üçgendir. Yani bu uzunluk da A'dır, bu uzunluk da A'dır, bu uzunluk da A'dır arkadaşlar. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bütün açıları da birbirine eşittir. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için hepsine 60, 60, 60 düşer. Her bir iç açısı 60, her bir dış açısı 120 derecedir. Neden? Burası 60 iken burası doğru açı belirtir. O zaman buraya da 120 derece kalır arkadaşlar. Bunlardan bahsettik. Dik açılı üçgenden yine bahsettik. Geniş açılı üçgenden de bahsedelim. Nedir geniş açılı üçgende? Verilen açı mesela 130 derece olsun. Yani alfa büyüktür 90 derece. Ve diğer A ve B açıları olsun. A küçüktür 90 yani dar açıdır. B küçüktür 90'dır. En uzun kenar da en yüksek açının olduğu karşısındaki kenardır. Yine açı kenar bağıntılarında bunlardan da bahsedeceğiz. Geniş açılı üçgenlerde arkadaşlar bu şekildedir. Açı ortaydan, kenar ortaydan ve diklikten bahsedelim. Açı ortayı açılarda söylemiştim. Bir açıyı tam ortadan ikiye bölen doğru parçasıydı. Üçgenlerde açıortayı nasıl yapıyoruz?
ABC üçgenimiz olsun. Burası da K noktası olsun. İki eşit parçaya böldüyse açıyı, o zaman AK doğru parçasına açıortay diyorum arkadaşlar. İkizkenar, eşkenar üçgenlerde açıortayın özelliklerinden bahsedelim isterseniz. Eğer ikizkenar üçgense açıortay uzunlukları birbirine eşittir. İkiz kenarlara ait açıortay uzunlukları birbirine eşittir. Eğer ki eşkenar üçgen ise, mesela bu ikizkenar üçgen olsun. Bununla bu birbirine eşit olsun. O zaman bu açıortayın uzunluğuyla bu açıortayın uzunluğu birbirine eşittir diyebilirim. Eşkenar üçgende olursa bu açıortayın uzunluğu da onlara eşittir diyebilirim arkadaşlar. Açıortayların kesim noktası ise verilen üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Yani burası iç teğet çemberinin merkezidir. Burası yarıçap R olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Sonra açıortaydan bahsettik. Kenarortaydan bahsedelim. Bize yine bir ABC üçgeni versin. A noktası, B noktası ve C noktası olsun. A noktasından karşı kenara bir AD doğru parçası çizersek arkadaşlar ve BD eşittir DC oluyorsa bu AD doğru parçasına kenar ortaydır diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar eğer bu ikizkenar üçgen ise kenar ortay uzunlukları birbirine eşittir diyorum arkadaşlar. Eğer ki eşkenar üçgense bu AD doğrusu da diğer kenar ortay uzunluklarına eşit olmuş olur. O zaman bunu da bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Kenar ortayın bir özelliği de vardır ki önemli bir özelliktir. Kenar ortayları, açı ortayları ayrı ayrı başlık altında ünite olarak işleyeceğiz. Ama ben burada üçgende açılarda kullanabiliyoruz. Karşımıza çıkabiliyor. Kavramları bilmenizi istiyorum. O yüzden bunlardan kısaca bahsediyorum. Açı ortayların kenar ortayların kesişim noktası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi de kenara bir birim uzaktayken köşeye iki birim uzaktadır. Yani buraya M birim uzaktayken buraya 2M birim, buraya L birim uzaktayken buraya 2L birim uzaktadır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Son olarak diklikten bahsedelim, yükseklikten bahsedelim. Yine bir ABC üçgenimizi alalım.
ABC üçgeninde arkadaşlar bir AH doğru parçası olsun ki bu karşı tarafa, karşı kenara dik olarak insin. Eğer bu ikizkenar üçgense ikizkenarlara ait yüksekliklerin, yani bu dik çizdiğim dikler yükseklikler oluyor arkadaşlar. Bunların boyları birbirine eşittir. Eğer ki eşkenar üçgense, yani BC kenarı da AB ve AC kenarlarına eşit ise AH uzunluğu da, yani AH yüksekliği de bu yüksekliklere eşittir arkadaşlar. Bunların kesiştiği nokta diklik merkezidir. Bu da bizim dış teğet çemberimizin merkezidir arkadaşlar. Üçgeni çevreleyen dış teğet çemberimizin merkezi olur diklik merkezi. Bu şekildedir arkadaşlar. Bunlarla ilgili birkaç sorudan bahsedelim. Soruyla özelliği bir arada götürmeye çalışacağım arkadaşlar. Üçgende demiştik ki bir üçgenin iç açıları toplamı 180, dış açıları toplamı 360'tır. Çok önemli bir özellik daha var ki iç açıları toplamının 180, dış açıları toplamının 360 olduğunu bu yolla ispatlayabiliriz arkadaşlar. Nedir bu? Verilen bir üçgende burası A açısı olsun, hatta burası A açısı olsun, burası B açısı olsun, burası da C açısı olsun arkadaşlar. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir arkadaşlar. Buradan da A artı B artı C'nin 180 olduğunu görürüz doğru açıdan. Aynı şekilde A artı B artı C de 180'dir diyebiliriz arkadaşlar. Yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bu diğer kenarlar için de aynı şekilde geçerlidir. Yani şurayı uzatırsam, buraya mesela K dersem derim ki K eşittir kendisine komşu olmayan iki açı A artı C'dir diyebilirim arkadaşlar. Şimdi üçgende açılarla ilgili ilk sorumuza bakalım. Bana bir üçgen vermiş. Bu üçgende arkadaşlar bazı açıları vermiş. Buraya 3x eksi 10 demiş. Sonra iç açıya buraya x artı 10 demiş. Buraya da 3x demiş.
ACB açısının ölçüsü ne kadardır diye sormuş. Yani bana burayı soruyor arkadaşlar. Bakalım. Bunu dış açı olarak vermiş. Bunu da dış açı olarak vermiş. O zaman biz bunun da dış açısını alırsak ne olur? 180 eksi x artı 10 olmaz mı? Dış açıların toplamı üçgende 360 olduğu için topluyorum dış açıları. 3x eksi 10 artı 3x artı diyorum 180 eksi x eksi 10 yani 170 eksi x eşittir 360 derecedir. 3x, 6x, 5x artı 160 değil mi? 170 eksi 10'dan eşittir 360 diyorum. 160'ı karşıya atarsam 5x eşittir 200, x eşittir 40 olarak bulurum. X'i 40 olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi şurası nedir? 40'ı yerine yazarsak x yerine 120 eksi 10'dan burası 110'dur. O zaman buraya 70 kalır. X yerine 40 yazarsam burası nedir arkadaşlar? 50'dir. 50, 70 daha 120. İç açıları toplamı 180 olduğu için soru işareti yerine de 60 gelir. Yani bana sorduğu kısım 60 dereceymiş arkadaşlar. İç açıları toplamının 180 olduğunu, dış açıları toplamının 360 olduğunu kullanmış olduk. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir yöntemini de kullanabilirdiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza gelirse onu kullanın. Unutmayın ki en kısa yol en iyi bilinen yoldur. Şimdi arkadaşlar birkaç tane özelliğimiz var. Onları verelim. Sonra onların sorularına bakalım. Şöyle bir üçgen verdiğinde bize şöyle bir içe doğru başka bir açı çiziyoruz. Ve buralar açıortay. Şurası da alfa. İsimlendirelim. A açısı, B açısı ve C açısı. Diyorum ki arkadaşlar alfa eşittir 90 artı şurası da beta açısı olsun.
Direkt A açısı yazmayalım da beta açısı yazarsak daha kısa olur. Beta bölü 2 diyorum. Yani alfa eşittir 90 artı beta bölü 2'dir arkadaşlar. Bunun ispatını nereden yapabiliriz? Buraları AA, buraları BB olarak adlandırırsak 2A artı 2B artı beta eşittir 180'dir. A artı B artı alfa eşittir 180'dir. İki tane denklem kurarız. Bu denklemleri ister karşılaştırma, ister yerine koyma, ister yok etme metotlarıyla alfanın beta'nın birbiri cinsinden yazılımını bulabiliriz ispatında da arkadaşlar. İspatı bu şekilde. Ezberlemek istemiyorum derseniz ki ezberden ziyade mantığını anlayın zaten. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Peki bu içe doğru değil de dışa doğru olsaydı. Yine aynı şekilde bunlar açıortay olacak arkadaşlar. <laughs> Yine bunları açıortay olarak çizersek burası alfa, yine burası beta olsun. Diyorum ki burada da alfa eşittir 90 eksi beta bölü 2. Yani içe doğruysa artı diyorum bu arayı, dışa doğruysa eksi olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çok fazla bir farkı yok. Dışa doğru olan zaten biraz daha aykırı göründüğü için orada eksi kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Başka bir özellikten bahsedeceğim. Burası dış açıortay olsun, burası da iç açıortay olsun arkadaşlar. Bu dış açıortay, bu da iç açıortay iken burası A ise veya alfa ise burası da 2A'dır deriz. Böyle bir kuralımız da vardır arkadaşlar. Yine açıları isimlendirerek ispatını yapabilirsiniz ama şu an için bence gerek yok. Başka bir özelliğimizden bahsedeceğim. Hem açıortay hem yükseklik kullanıyor bu özellikte de. Şöyle bir açıortayımız olsun. Şununla şu birbirine eşit olsun. Ve buradan şöyle bir yükseklik çizsin. Açıortayla yükseklik arasında kalan açı, diyorum ki şurası A, burası B, burası C köşeleri olursa arkadaşlar, hatta burası da D olsun, burası da H olsun. Diyorum ki alfa eşittir B artı C bölü 2 diyorum. Ama uzaklık negatif olamayacağı için mutlak değer için alıyorum.
Pardon, B eksi C artı dedim biraz önce. B eksi C bölü 2 diyorum. Mutlak değer içine almamız sebebi de buranın negatif, olası negatif çıkma durumuna karşı küçükten büyüğü çıkarmış olabiliriz. Uzaklık negatif olamayacağı için mutlak değerini alıyoruz. B eksi C bölü 2 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Başka atladığımız bir özellik var mı diye bakıyorum. Hayır, yok şu an için atladığımız özellik. Ama üçgen çeşitlerinden kısaca birazcık daha bahsetmek istiyorum. Sorularda çok karşınıza çıkıyor çünkü. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirine eşittir. Bütün açılar 60 derecedir. Bütün kenar ortay uzunlukları birbirine eşittir. Bütün yükseklikler birbirine eşittir. Yani yükseklikleri de şöyle çizersek bunların boyları da hepsi birbirine eşittir. Aynı şekilde şöyle çizelim. Ve bütün açı ortayların boyları da birbirine eşittir. Yani bir kenara ait olan her şey diğer kenarlar için de geçerlidir arkadaşlar. Eşkenar üçgende böyle bir özelliğimiz vardır arkadaşlar. Bir kenar için verilen özellik bütün kenarlar için eşittir. Yani şöyle diyebiliriz. İç açıları 60, 60, 60, A, A. Kenar ortayları VA eşittir, VB eşittir, VC. Kenar ortayı genelde V ile gösterilir. Yükseklikler HA eşittir, HB eşittir, HC. Aynı şekilde açıortayları da C ile gösterelim. CA eşittir, CB eşittir, CC olarak gösteririz arkadaşlar. Eşkenar üçgende bu özelliklerimiz vardır. Her türlü kurala uyumlu bir üçgendir aslında. İkizkenardan da kısaca bahsedeceğim. İkizkenarın bir özelliğinden bahsedeceğim. Ne demiştik ikizkenar üçgende? İkizkenarlara ait olan yükseklikler, kenar ortaylar, açı ortaylar birbirine eşitti arkadaşlar. Şu iki kenar birbirine eşit olsun. Bunlara ait yüksekliklerin boyları birbirine eşittir. Bunlara ait kenar ortayın uzunlukları birbirine eşittir. Bunlara ait açıortay uzunlukları birbirine eşittir. Taban açıları birbirine eşittir arkadaşlar. Açıortay içinde böyle bir kuralımız vardır. Şimdi ikizkenar üçgende şöyle bir özellik de vardır arkadaşlar. Üçgende açılarda dediğim gibi çok kullanacağız.
Yine ABC üçgeni versin. ABC ikizkenar üçgen olsun. AB eşittir AC. Yükseklik H, kenarortay ve açıortay. Kenarortay, yükseklik, açıortay ve ikizkenarlıktan herhangi ikisi varsa diğer ikisi de her zaman vardır derim arkadaşlar. Mesela bana ikizkenar olduğunu versin ve buranın dik indiğini versin. Ben şunu kesinlikle söyleyebilirim. İkisi olduğu için diğer ikisi de vardır. Yani hem kenar ortaydır hem açıortaydır diyebilirim. Veya bana açıortayı versin, dikliği versin. İkizkenardır ve kenar ortaydır diyebilirim. Herhangi ikisi varsa diğer ikisi de mutlaka vardır arkadaşlar. Şimdi artık konuyla alakalı sorularımıza bakabiliriz arkadaşlar. Konuyla alakalı çok fazla anlatacağımız bir şey kalmadı. Yine sorular üzerinden bahsetmemiz gereken belki notlar, özellikler olabilir. Onun haricinde konu kısmımız bu şekilde. Şimdi bana bir ABC üçgeni vermiş. ABC üçgeninde yine isimlerini de yazalım. Şurada bir D noktası ve H noktası vermiş. Burayı dik olarak vermiş. Bu ikisi birbirine eşittir demiş. Yani kenar ortaydır demiş. DH doğrusunu. Direkt ABC üçgeni için kenar ortaydır diyemem. Sadece şu kenarı ikiye bölmüş diyebilirim. Kenar ortay diyebilmem için karşı köşeden gelmiş olması lazım arkadaşlar. Sonra şu uzunlukları da birbirine eşit olarak vermiş. Alfa açısını soruyor ve şuraya da alfa açısı demiş. Hatta bunu siyahla yazalım. Alfa açısı demiş. Hatta bunları da siyahla yazalım. Kırmızıyla da çözümünü yapalım. Alfa eşittir nedir demiş arkadaşlar. BH'yi HC'ye eşittir diye vermiş. AB uzunluğunu DC uzunluğunu eşittir diye vermiş ve bana alfa açısını sormuş. Eğer dikkat ettiyseniz burada kenarı iki eşit parçaya bölmüş ve 90 derece inmiş. Ben şunu çizersem, genelde açıyı bölmemeyi tercih ediyorum sorularda ama burada açıyı bölersek çok kolay çıkacak arkadaşlar. O yüzden kenar ortay ve dik olduğu için aynı zamanda bu açıortay, pardon ikizkenar üçgen değil midir? Ve aynı zamanda açıortay değil midir? İkisi varsa diğer ikisi vardır özelliğinden arkadaşlar.
Şurayı da bana 40 vermiş soruda. Eğer burası 40 ise burası da 40'tır. Buralarda 50, 50'dir. 50, 50, 100'den burası doğru açı olduğu için buraya 80. Buralar ikizkenar oldu artık. Çünkü burayla bura eşitti. Burasıyla burası da eşit olduğu için haliyle bu iki kenar da birbirine eşit oldu. İkizkenar oldu. Burası da 80 oldu. 80, 80, 160. 180'e tamamlaması için 20. O zaman alfa ne geldi? 40 artı 20'den 60 olarak bulmuş olduk arkadaşlar alfayı. Bu şekilde parçalayarak daha net bulmuş olduk. Bakalım diğer sorumuza. Yine bana bir ABC üçgeni vermiş arkadaşlar. Bu ABC üçgeninde şöyle içe doğru bir üçgen daha oluşturmuş. Buradan da bu şekilde bir doğru çizmiş ki burayı E olarak, burayı da D olarak adlandırmış. ABC eşkenar üçgenmiş. BD eşittir DE olarak vermiş. Tamam. AC eşittir 2DC. Yani AC eşittir 2DC dediyse, bu şekilde verdiyse bize arkadaşlar. C eşittir 2DC olarak vermiş arkadaşlar. Hatta pardon, şurayı yanlış yazmışım. Burası değil de burasıyla burası birbirine eşitmiş. Şimdi AC eşittir DC olarak vermiş bize. AC eşittir 2DC olarak vermiş. Ve bana alfa açısını soruyor. Alfa açısı da şurası arkadaşlar. Alfa nedir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar AC eşittir 2DC verdiyse ben DC'ye x dersem AC o zaman 2x olur arkadaşlar. Yani buraya x dersem burası 2x olur. Eşkenar üçgen olarak verdiği için o zaman burası da 2x'tir. Burası da 2x'tir. O zaman buraya da x kalır. Yani bunlar da birbirine eşit çıkar arkadaşlar. 3 tane kenarı birbirine eşitse, yani kenar ortay olan doğruda kenar ortay uzunluğu da bu doğruların parçalarından birine eşit ise arkadaşlar muhteşem üçlü vardır. Yani şöyle bir kuralımız vardır dik üçgen kurallarında. Yine gelecekteki bahsedeceğimiz kurallardan bahsediyorum arkadaşlar. Sorun içinde geçtiği için vermek durumundayım. 90 dereceden İnen kenar ortay da bu uzunlukta bu uzunluklara eşittir arkadaşlar. Bu üçü birbirine eşit olduğu için buranın 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar burası alfa ise burası da alfadır. Eşkenar üçgen olduğu için burası da 60'tır. Füze yönteminden alfa artı 66 artı alfa eşittir 90 derece değil midir? Yani 90 eşittir 2 alfa artı 60'tır. 2 alfa eşittir 30'dan alfayı 15 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Üçgende açılarla ilgili çıkmış bir sorumuz var. AB kenarı AD kenarına eşitmiş ve AC uzunluğu BC uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. Böyle bir ikizkenarlık da varmış. 9 dereceyi vermiş, x'i vermiş. Bana x'in ne olduğunu sormuş. Ben biliyorum ki iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. İkizkenar olduğu için burası da x artı 9'dur. Büyük üçgen ikizkenar olduğu için burası da x artı 18 olarak bulurum arkadaşlar. X artı 18, x artı 18 artı x, yani 3x artı 36 eşittir 180'den. 36'yı karşı tarafa atarsam arkadaşlar 3x eşittir 144'ten her tarafı 3'e bölersem x eşittir 48 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar.